Kara Veba, bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarını etkileyen tarihin en ölümcül salgınlarından biridir. Toplumların demografik yapısını, ekonomik koşullarını, sosyal ve dini düzenlerini derinden etkileyen Kara Veba, bubonik veba olarak da bilinir. Kara Veba'nın sebebi, Yersinia pestis adlı bir bakteriydi. Bu bakteri, veba mikrobu taşıyan pireler tarafından, genellikle kemirgenler aracılığıyla yayılıyordu. Veba özellikle deniz ticaret yolları aracılığıyla Avrupa'ya taşındı. bin üç yüz kırk yedide Kırım'dan Sicilya'ya gelen ticaret gemilerindeki enfekte fareler ve pireler, hastalığı Avrupa'ya taşıdı. Kara Veba'nın yayılımı kötü hijyen koşulları ve nüfus yoğunluğu nedeniyle hızla arttı. Ortaçağ tıp bilgisinin yetersizliği de salgının kontrol altına alınmasını zorlaştırdı. Kara Veba, Avrupa nüfusunun sıfır ila ının ölümüne yol açtı. Kırsal alanlar kadar şehirler de ağır kayıplar verdi. Nüfus azalması, tarımsal üretimin ve iş gücünün azalmasına, ticaretin durma noktasına gelmesine neden oldu. Sosyal sınıflar arasında, özellikle feodal sistemde ciddi değişimler yaşandı. Toprak sahipleri, işçi açığını kapatmak için serflere daha fazla özgürlük ve toprak verdiler, bu da feodalizmin çözülme sürecini hızlandırdı. Kara Veba, dini inançlar üzerinde de derin etkiler bıraktı. İnsanlar, salgının Tanrı'nın bir cezası olduğuna inanarak, günahlarından arınmak için çeşitli yöntemlere başvurdular. Flagellant hareketi gibi dini tarikatlar ortaya çıktı. Ancak kilise, hastalığı önlemekte yetersiz kaldığı için otoritesini büyük ölçüde kaybetti. Aynı zamanda Yahudi toplulukları salgının sebebi olarak gösterilip linç edildi. Kara Veba, kültürel ve sanatsal anlamda da geniş bir iz bıraktı. Ölümün kaçınılmazlığı ve belirsizlik, sanatta danse macabre, ölüm dansı gibi temalarla işlenmeye başlandı. Edebiyat, resim ve mimari, bu karanlık dönemin psikolojik yansımalarını taşıdı. Bu dönemde yazılan birçok eser, hastalığın toplum üzerindeki etkilerini yansıttı. Kara Veba, sadece demografik kayıplara neden olmakla kalmamış, aynı zamanda sosyal, ekonomik ve dini yapıları da kökten değiştirmiştir.
Bu salgın, Avrupa'nın dönüşüm sürecinde önemli bir kırılma noktası olmuş, tıbbi ve toplumsal yeniliklerin kapısını aralamıştır. Kara Veba, tarihte bir dönüm noktası olarak hem dönemin insanlarını hem de gelecek nesilleri etkilemiştir.